Ve alkol çok eski çağlardan beri keyif verici, yatıştırıcı, uyuşturucu, kimi zamanlarda ilaç olarak kullanıla gelmiştir. Alkolizm ve alkol bağımlılığı en başta gelen birey için toplumsal bir sağlık sorunudur. Alkol insan beyninin fonksiyonlarını baskılayıcı özelliklere sahip, toksik etkili, kullanımı oldukça yaygın bir maddedir. Alkol kullanım bozuklukları oldukça sık görülmektedir. Alkolün neden olduğu zararlı kullanım nedeniyle ortalama her yıl iki buçuk milyon kişinin hayatını kaybettiği tahmin edilmektedir. Genel olarak alkol tüketimi ile ilgili altmış farklı hastalık arasında nedensel bir bağ olduğu bilimsel verilerle ispatlanmıştır. Alkol tüketimi gelişmekte olan ülkelerde ölüm oranında önemli bir risk faktörü iken yine gelişmiş ülkelerde ise üçüncü büyük risk faktörüdür. Alkol kullanımına bağlı sorunlar çağımızın en önemli konularından birini oluşturur maalesef. Alkole bağlı suçlar, intiharlar, aile içi şiddet, sosyal problemler, alkollü araç kullanımı, trafik kazaları, yeni alkolün taşıt kullanımına bağlı kazalar çok önemli bir sosyal sorun oluşturur. Ayrıca kişi iş yeri problemleri birçok toplumsal sorunların kaynağı olarak yine alkol gösterilmektedir. Meyve tahıl ürünleri, şeker pancarı, şeker kamışı, şıraları gibi glikoz içeren öz sular mayalandıktan sonra damıtılarak elde edilen ve temel maddesi etanol olan bir sıvıdır alkol. İçki yapımında kullanılan etil alkol, kafein ve tütün tüketiminden sonra dünyada en çok kötüye kullanılan maddedir. Bu nedenle tarih boyunca hemen hemen her toplumda alkollü içkiler bilinmekte ve kullanıla gelmektedir. Alkolün tarihi neredeyse insanlık tarihi kadar eskidir. İnsanlığın yerleşik hayata geçmesiyle alkol tüketimi başlamıştır diyebiliriz. Başta meyve ve sebzelerin doğal olarak bunlarda oluşan alkolün tarih öncesi insanlar bunların yemesiyle tesettür bulduğu tahmin edilmektedir. Görünen odur ki alkollü içkiler ilk devirlerden beri çeşitli halklar ve topluluklar tarafından kullanılmıştır. Dünyanın her tarafında yayılmış bulunan insanlar birbirlerinden habersiz olarak çeşitli içkiler yapmışlar ve bunları içmişlerdir. Mesela içinde bulunduğu coğrafyada Mezopotamya, Mısır ve Akdeniz ülkelerinde yaşamış olan halkların alkol içkileri içtikleri, içtikleri bu içkilerin binlerce yıl öncesinden gelen yaşıtlarından günümüze ulaşan bilgilerden ve belgelerden biliyoruz. Alkol etkilerinin insanlar tarafından keşfi kullanılması ile kaynaklar milattan önce üç bin dört bin yıllarına kadar uzanır. Hatta milattan önce iki bin yıllarda Babil'de Hammurabi kanunlarında şarap ticaretine söz edilmektedir. Bu demektir ki alkol kullanımı çok eski. İnsanlık tarihi kadar eski. Ve alkol çok eski çağlardan beri keyif verici, yatıştırıcı, uyuşturucu, kimi zamanlarda ilaç olarak kullanıla gelmiştir. Tarih boyunca toplumların ve kişilerin alkole karşı tutumları çok değişik olmuştur. Bir yandan dinsel törenlerde kullanılırken bir yanda dinler tarafından yasaklanmıştır. Yani sonuçta alkolizm bir hastalıktır. Ancak her içki içen hasta değildir. Fakat bazen normal içme nerede biter? Alkol bağımlılığı nerede başlar? Sınır çizmek de o kadar kolay olmuyor. Alkol kullanım biçimleri sosyal içicilik, kötüye kullanım ve bağımlılık davranışı kalıplarını ortaya çıkar. Bunlar genelde tartışmalı konular. Bütün içiciler bu kategorilere tam olarak uymayabilir. Alkol kötü kullanımı ile alkol bağımlılığı değişik derecede olabilir. Ağırlıklı da olsa riskli ve aşırı içenler, sosyal içici de olsa alkolün neden olduğu kazalar gibi ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabilirler. Elbette alkol bağımlılarının kullanım ölçütleriyle kıyaslanamazlar. Klinisyen olarak hekimlik yaşamın çoğunluğunu alkol ve madde bağımlı hastalarla ilgilenmek ve onları tedavi etmekle geçti. Bu vesileyle ilk özel alkol ve madde bağımlılığı kliniğinin bin dokuz yüz doksan üç yılında kuruculuğunu bizzat yaptım. Alkol ve madde bağımlılığıyla uğraşmanın, alkolikleri tedavi etmenin, alkoliklerin hayatlarına dokunmanın farkını yıllarca, defalarca, binlerce hastayla, hastayla yaşadım. Siz alkol kullanan kişiler dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın, kim olduğunuz hiç önemli değil. Alkol olarak ne içerseniz için, yani başka bir deyimle içtiğiniz alkolün markasının insan beyni için ne olduğunun bir önemi yok. Çünkü beyin bira, şarap, rakı, vodka, viski marka ayırt etmez. Beyin istediği, beyindeki reseptörün yani ağızdan istediği hassas olduğu madde etil alkoldür veya başka bir deyimle etanoldür. Ağız yoluyla alınan etanol mide bağırsak sisteminde pasif difüzyonla hızlı bir şekilde tam olarak kolayca emilir. Oral yoldan aldıktan sonra en fazla beş dakika sonra kana karışır. Etil alkol suda kolay çözünebildiği için hızla kan dolaşımına katılarak bütün dokulara yayılır. Öncelikle su oranı yüksek dokulara çok daha kolay ulaşır. Alkolle en çok etkilenen organ ise kuşkusuz beynimizdir. Alkol ve bağımlılık yapan maddelerin ortak özellikleri kişinin davranış, duygu durum üzerine olan etkileridir. Alkol düşük dozlarda alındığında hafif sedasyon yapar. Kişide anksiyete, endişe, sıkılganlık ve sorumluluk duygularını azaltır. Öfori yani bir coşku yaratır, coşku oluşturur. Davranış kontrolü üzerindeki baskıyı inhibe eder ve baskı altında tutulan kişinin içgüdülerinin, isteklerinin, eğilimlerinin eyleme dönüşümünü kolaylaştırır. Alkol alımından sonra kişi kendisini daha rahatlamış hisseder. Alkol kullanımından sonra kişi kendini daha farklı algılamaya başlar. Günlük yaşamın getirdiği gerginlikler kaybolmuştur. Kendine daha güvenli artmış, güçlü hissetme duyguları artmış, huzursuzluğu azalmıştır. Gergin ve sosyal ortam sonrasında oluşan olaylar nedeniyle daha relax, elleri, kolları, bacakları gevşemiştir. Kişiyi gerginlikten uzaklaştıran bu rahatlama ve isteği alkol kullanımının devamı isteğini getirebilir. Ve sonraki zamanlarda alkol kullanımının devam etmesi halinde artık ilk zamanlarda istenen, hoşa giden etkiyi elde edilmesi için daha fazla alkol alması ve içki miktarının artması arttırması gerekir. Örneğin günde üç kadeh şarap alan kişi bir süre sonra üç kadeh yetmeyebilir. Ne yapar? Kadeh sayısını artırır. dört kadeh içer. Belki de bir süre sonra dört kadeh yetmeyebilir. beş kadeh. Sonra bir şişe çıktığında üç kadeh içtiğinde istediği yapay mutluluğu yakalayamayacaktır. İşte biz buna tolerans gelişimi diyoruz. Bu durum direnç artımı olarak da tanımlanır. İşte alkol almanın yani işin de tam da püf noktası burası. Soru şu. İyi de kişi neden daha sonra alkol oranında ilk aldığı, almaya başladığı isteği daha sonraki dönemde karşılanmaz? İlk gevşemeyi, ilk zamanlardaki gevşeme halini neden daha sonraki döneme sağlayamaz? Bunu sağlamak için kişi neden giderek daha fazla alkol alma miktarını alma ihtiyacını hisseder? Başka bir deyişle ilk içimlerde gevşeyen, relaks olan kişi sonraki alkol içimlerde bunu neden yakalayamaz? Elbette bu yaşananların bir izahı vardır. Bunun sebebi başta alkolü tarif ederken ne dedik? Tarif ederken dedik ki alkol toksik bir maddedir. Bir zehirdir. Beyin bunun toksik bir madde olduğunu sahip olduğu mekanizmayı hemen fark eder. Beyin o zaman ne yapar? Kendisini bir nevi savunmaya ve önlem almaya çalışır. Beynin kontrol mekanizması var ki bir yerde bir anormallik varsa özellikle beyin otomatik olarak hemen alarma geçer. Bu maddeye karşı bir önlem alayım, bir duruş sergileyeyim, bir direnç sergileyeyim, kendimi savunayım diye düşünür. Bu madde beni etkilemesin, bedenimin zehirlenmesini engellesin diye düşünür. Beyin bunu beyindeki reseptörlerde yani alıcı dediğimiz kısımda bir değişim yaparak başlar. Beyin kendisini korumaya ve savunmaya alır. Kısacası tedbir almaya çalışır. Nasıl tedbir alır ve ne yapar? Ve ilk zamanlardaki, ilk içimlerdeki gibi beyin alkolden, beynin alkolün etkilenmemesini sağlamaya çalışır. Buna karşı alkol kullanıcısı ise o ilk etkiyi yakalamak için süreç içerisinde giderek alkol miktarını daha çok artırır. İşte bu tolerans gelişimidir. Oysa bütün bağımlılar bu tolerans gelişimini büyük bir başarı, büyük bir kahramanlık hikayesi şeklinde anlatırlar. İşte şununla gittim, şu meyhanede şu kadar içtim, herkes yerlere serildi, onlar hepsi dağıldı, bana bir şey olmadı. Alkol bana dokunmuyor. Arabayı kendim kullanarak eve geldim vesaire. Sanki bunlar büyük bir marifetmiş gibi bu tip hikayeleri çok sık duyarsınız. Şurası kesin, kuşkusuz uzun süre ve sık sık alkol alanında süreç içerisinde giderek alkol miktarı artırılmaktadır. Oysa bu anlatımlar bunu anlatan kişinin geçmiş zamanlarda ne kadar çok alkol içtiğinin göstergesidir. Alkol bağımlılığının birinci kilometre taşı toleransın oluşmasıdır. Bir kadeh aldıktan sonra eğer içmeyi durduramıyorsanız ya da ne denli içtiğinizi denetleyemiyorsanız, aynı etkiyi sağlamak için daha çok içiyorsanız, eğer alkol almadığınızda ya da içmenizde yoksunluk belirtileri yaşıyorsanız ki bunlar arasında karın ağrısı, terleme, titreme, huzursuzluk ve bunaltı yaşıyorsanız, içmek ya da ayılmak için alkole çok zaman ayırıyorsanız, içebilmek için diğer bir takım etkinlikleri yani işi gücü bırakmışsanız, içkiyi bırakmak ya da azaltmak için çabalıyor ancak bir türlü bunu başaramıyorsanız ve bunlara rağmen içki içmeye devam ediyor ama ilişkilerinizi ve sağlığınız bozulmasına karşın içmeye devam ediyorsanız, bu saydığım sorunlar en azından üç tanesi ortaya çıkmışsa sizin gerçekten ciddi alkol bağımlılık sorununuz var demektir. Siz alkol alımı bağımlılık noktasına gelmiş ve durma şansınız yoktur.